Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız.
Ankara'nın Çubuk ilçesinde bir kişi komşusunun evine girdi ve 21 yaşındaki genç kızı öldürdü. Şahıs cinayetin ardından aynı silahla canına kıydı. Edinilen bilgiye göre olay Yıldırım Beyazıt Şehit Mustafa Aslan Caddesi, Naim Sokak üzerinde bir binada 2 Mayıs günü saat 20.30 sıralarında meydana geldi. M.A. adlı şahıs yan komşusu H.C'nin evine girdi. Silah ile önce genç kızı kafasından vurdu. Daha sonra da kendi başına ateş ederek canına kıydı. Komşuların silah sesi ve cinayeti duymadığı binada her iki kişinin de yalnız yaşadıkları ve komşu oldukları bilgisine ulaşıldı. İş yerinde arkadaşları mesaiye gelmeyen arkadaşlarının durumundan şüphelenerek polise ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenen M.A. ve H.C'nin cenazesi önce Halil Şıvgın Çubuk Devlet Hastanesi morguna, buradan da otopsi için Ankara Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Polis olayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor. Afyonkarahisar'da arazi anlaşmazlığı meselesi yüzünden çıkan silahlı kavgada tabancayla vurulan bir kişi hayatını kaybetti. Olay Sandıklı ilçesi Yolkonak köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mehmet Serdar Ulupınar ile ÜA ve SA arasında arazi anlaşmazlığından dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine ÜA yanında bulunan tabancayla Ulupınar'ın üzerine ateş açtı. Olay sonrası çevredekilerin haber vermesiyle bölgeye çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler Ulupınar'ın öldüğünü tespit etti. Yapılan incelemelerin ardından Ulupınar'ın cansız bedeni Sandıklı Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayın ardından kaçan ÜA ve SA ise jandarma ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Ulupınar'ın cenazesinin kaldırıldığı hastanede ise polis ve jandarma tarafından geniş güvenlik önlemleri alındı. Olayla ilgili savcılık tarafından başlatılan soruşturma devam ediyor. Konya'da bir kişi evinin önünde silahla sırtından vurularak ağır yaralandı. Polis ekipleri saldırganı yakalamak için çalışma başlattı.
164 merkez, şu an için bilgileri toplamaya çalışıyoruz efendim. Ayrıca buraya bir 112 ekibi daha gelip uygun olur. Tamam.
Olay saat 23 sıralarında Merkez Selçuklu ilçesi Işıklar Mahallesi Balgat Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mustafa A'ya evine gireceği sırada SA tarafından ateş açıldı. Kurşunların hedefi olan Mustafa A sırtından vurularak ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayı gerçekleştiren şüpheli SA 16 BGD 433 plakalı otomobille kaçarken polis ekipleri şüpheli yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Kocaeli'de miras meselesi sebebiyle yeğenini pompalı tüfekle vurarak öldüren amca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay dün Kartepe ilçesi Acısu Mahallesi Ender Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre amca Kenan A, miras davası sebebiyle husumeti bulunan yeğeni Muhammed A'nın evinin önüne gitti. Amca yeğen arasında sokakta tartışma çıktı. Tartışma sonrasında Muhammed A aracına binerek kaçtı. Kenan A yeğenini arabayla takip ederek sıkıştırdı. Meydana gelen takipte taraflar birbirine çarparak kaza yaptı. Otomobilinden inen Kenan A pompalı tüfekle yeğenine ateş açtı. İki çocuk babası Muhammed A hayatını kaybederken amca gözaltına alındı. İfadesi emniyette tamamlanan Kenan A bugün adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkarılan Kenan A tutuklanarak cezaevine gönderildi. Çorum'da kavga sırasında yanlışlıkla kendine vuran bir kişi yaralandı. Olay Üçtutlar Mahallesi Mevra Sokak'ta meydana geldi.
Merkez 48-60. Buharevler Mahallesi, Bayat 7, 47. Sokak. Buharevler Mahallesi.
Edinilen bilgiye göre iki grup arasında kavga çıktı. Kavga sırasında tabancasını çıkartan Adem Ö yanlışlıkla kendisini vurdu. Ayağından yaralanan Adem Ö olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Erol Olçak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan Adem Ö'nün hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde 2 gündür haber alınamayan kadın itfaiye ekipleri tarafından evinde ölü olarak bulundu. Edinilen bilgiye göre Merkez Yenişehir ilçesi Aziziye Mahallesi'nde 76 yaşındaki Sina Çakmak'tan haber alınmaması üzerine 112 Acil Çağrı Merkezi'ne ihbarda bulunuldu. İhbar üzerine adrese polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kapı açılmaması üzerine itfaiye ekipleri merdivenli araç yardımıyla daireye indi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Çakmak'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Çakmak'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere morga götürüldü. Ordu'da 30 Nisan Çarşamba gününden bu yana haber alınamayan iki kişiden birinin cesedine ulaşıldı.
Arkadaşları aradı. Bunu oradan haber aldık geldik.
Peki en son ne zaman görüşmüştünüz kızınızla?
Çarşamba sabah.
Ne görüşmüştünüz? Yani iyi miydi durumu? Ne anlatmıştı böyle?
İyiydi, durumu iyiydi. Derse gideceğini söyledi bize. Bu kadar yani.
Beraberdik babasıyla konuştuğumuzda. İyiydi, normal konuştu. Anne okula gidiyorum dedi. Siz ne yapıyorsunuz dedi. Normal konuştuk, kapattık.
Biz buradasınız.
Arkadaşları beni aradı.
Buradayız.
Perşembe günü akşam beni aradı arkadaşları. Abla dedi bir haber var, böyle böyle bilginiz var mı dedi. Yok kızım dedim. Gizem'den de 2 gündür haber alınamıyormuş. Telefonları kapalı dedi.
Biz duyar duymaz çıktık geldik.
Aramaların 3. gününde itfaiye, jandarma, AFAD, polis, itfaiye, su dalgıç ve sağlık ekipleri, arama köpekleri ve drone destekli çalışmalarda Gizem Sinanoğlu'nun cansız bedeni ilk kayboldukları noktadan 500 metre aşağıda Ordu Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi sualtı arama kurtarma ekiplerince 5 metre derinlikte bulundu. Gizem Sinanoğlu Kastamonu Taşköprü nüfusuna kayıtlı Ulubey Meslek Yüksekokulu'nda laborant ve veteriner sağlık bölümü 2. sınıf öğrencisiydi. Ulubey Belediyesi'nde silindir operatörü olan evli ve iki çocuk babası Süleyman Erdoğan'ı arama çalışmaları sürüyor.
Süleyman Erdoğan ve 20 yaşındaki üniversite öğrencisi Gizem. Bir ucu orada kimdi?
Biz Perşembe günü akşam saat 11'den beri alandayız. Hem AFAD olsun, hem itfaiye ekibimiz olsun, jandarma ekibimiz olsun, emniyet güçlerimiz olsun, gönüllü ekipler olsun. Kaybolan iki tane arkadaşımızı 3 gündür arıyoruz. Tabii bugün bir tane bedensiz kardeşim, kız kardeşimizin şeyine ulaştık, cesedine ulaştık. Tam bulunmuş olduğumuz hemen şöyle de baktığımızda bunun altındaki ırmakta. Tabii tahmin ettiğimiz yerden itibaren yaklaşık 7-800 metrelik bir mesafede sürüklenmiş. Tabii bu gördüğümüz kanyon böyle düz bir kanyon değil. O kanyonların, kayalıkların altında yaklaşık ileriye doğru 12-13 metre, 15 metre derinlikler olan yerler var. Ben 3 gündür hem AFAD ekibi olsun, hem itfaiye ekibi olsun, hem de emniyetimiz, jandarmamız olsun bu alandayız 3 gündür ve kardeşimizin bir tanesinin cesedini çıkardık. İnşallah yarın saat 9'dan sonra yine tekrar diğer arkadaşımız için, kardeşimiz için arama ve kurtarma ekibimiz çalışmaya devam edecek.
30 Nisan Çarşamba günü Küpkayak Kanyonu'nda kaybolan iki kişinin cansız bedeninin bir tanesi yoğun çalışmalar sonucu şu anki bulunduğumuz Küpkayak Kanyonu'nda bulundu. Çalışmaya katılan bütün ekiplere ve köy halkına çok çok teşekkür ederim. Bizler de köy halkı olarak, yerel rehberler olarak çalışmalara katıldık.
Nevşehir 1. Amatör Küme Play-Off finalinde Derinkuyu Gücü rakibi Hisarspor'u 2-0 yenerek şampiyonluğunu ilan etti. 2024-2025 futbol sezonu Nevşehir 1. Amatör Küme Play-Off final maçında Hisarspor ile Derinkuyu Gücü takımları karşı karşıya geldi. Nevşehir Gazi Stadı'nda oynanan müsabakayı Nevşehir Valisi Ali Fidan, Derinkuyu Belediye Başkanı Taner İnce, Uçhisar Belediye Başkanı Abdullah Çamcı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Yumuş, Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, ASKF Başkanı Mustafa Avcı, Futbol İl Temsilcisi Mehmet Tolga Karaca iki kulübün yöneticileri 1500 kadar spor sever takip etti. Derinkuyu Gücü rakibini 2-0 yenerek 1. Amatör Küme'de şampiyon oldu.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.